Özellikle Haziran ayında yoğun bir aşılama kampanyası yürüterek
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, A B D'li şirket yöneticileriyle bir araya geldi. Video konferans yöntemiyle yapılan toplantıda Erdoğan açıklamalarda bulundu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Haziran ayında yoğun bir aşılama kampanyası yürüterek ülkenin genelinde normalleşmeyi temin etmeyi hedeflediklerini söyledi.
özellikle Haziran ayında yoğun bir aşılama kampanyası yürüterek ülkemiz genelinde normalleşmeyi temin etmeyi hedefliyoruz.
iki bin yirmi bir yılının Ocak-Nisan döneminde ihracatımız yüzde otuz üç virgül bir artışla altmış sekiz milyar yedi yüz elli iki milyon dolara çıktı şeklinde konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan, salgının yol açtığı belirsizliklere rağmen Türkiye'ye olan yatırım taleplerinde ciddi bir artış görüldüğünü ifade etti.
iki bin yirmi bir yılının Ocak-Nisan döneminde ihracatımız geçen seneye göre yüzde otuz üç virgül bir artışla altmış sekiz milyar yedi yüz elli iki milyon dolara çıktı. Bu iyimser tablonun oluşmasında ülkelerimiz arasındaki dış ticaret artışının da katkısı olduğunu görüyoruz. Salgının yol açtığı belirsizliklere rağmen Türkiye'ye olan yatırım talebinde de ciddi bir artış gözlemliyoruz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, üç kıtanın kalbi konumundaki Türkiye'yi küresel bir üretim ve teknoloji üssü haline getireceğimize inanıyorum dedi.
Üç kıtanın kalbi konumundaki Türkiye'yi sizlerin de destekleriyle küresel bir üretim ve teknoloji üssü haline getireceğimize inanıyorum.